Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın selam bereket üzerinize olsun inşallah diyelim. Şeyimize başlayalım. Arkadaşlar ben bugün eksiklerimi tamamlamaya geldim. Tangır'a geliyorum. Buradan biraz bir şeyler alacağım. Bugün son şeylerimizi tamamlıyoruz inşallah. Şöyle bir burayı da gezmiş olalım hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde şimdi yürüye merdivendeyim. Şimdi de Action'e geldim. Tangır'dan çıktım. Burada da birkaç bir şey alacağım yine. Şöyle. Şöyle hızlı bir şekilde Action'e geldim. Buradan sonra da kasaba geçeceğim. Kıymam alacağım. Sarma kıymasını alacağım. İşte bugün yine şeyimiz başlıyor. Hızlı bir şekilde. Sabahın saat 9.30 şimdi. Oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde de köşe markete geldik. Şöyle. Domatesler de güzelmiş. Çeri domatesleri. Kasası kaç liraysa. Şuradan biraz mandalina erik alacağım.
Kolay gelsin.
Sağ olasın Esra'cığım, nasılsın?
Allah nasıl?
İyi, iyi, iyi.
Herkes hasta.
Ya ama herkes gripli.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Ben çok hızlı bir şekilde alışverişimi yaptım geldim. Onu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şurada 3 kilo tavuk döşetim var. Tavuk döşeti. Şurada 5 kilo kıymam var. 5 kilo kıyma etten aldım, çektirdim. Etin kilosu 10 lira. Şurada da 1 kilodan canlı mandalina var. Bunun kilosu 3 lira arkadaşlar, şu mandalinin kilosu. Diyorlar ki Türkiye almış başını gitmiş. Burası da almış başını gitmiş arkadaşlar yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Şurada da bir 800 gram mı ne şey var. Kara erik var. Böyle. Canım çekti orada markette. Şöyle göstereyim.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde erik. İşte bu 3 kilo kıyma tavuk döşetine, 5 kilo kıymaya, bu 1,5 kilo mandalya. Şu az bir eriğe de 73 lira 20 kuruş verdik arkadaşlar. 73 lira 20 kuruş. Yani düşünsen. Şurada da iki simitine bir ekmeğe de 3,75 verdik. İki simit bir ekmek. 3,75'te buna verdik. Hızlı bir şekilde gittik yani alışverişe. Bu da simitlerimiz. Ben seviyorum simiti. Şu da lavaş ekmeğimiz. Bu da lavaş ekmeğimiz. Bunları Köşe Market'ten burasına bu kadar para verdik işte yani 73 lira şu etine şeye verdik. Şunlara 3,75'te buna verdik. Şunu da hemen Action'a girdim. İki tane tepsim eksikti. Tepsiler bitmiş arkadaşlar. İki tane tepsim eksikti. Bunları da aldım geldim Action'den hemen hızlı bir şekilde. Çünkü bugün işlerim yine çok. Bunu da şeyden aldım. Tangır'dan aldım. Tangır'a da 26 lira ödedik. Çay aldım. İnce bulgur aldım. Düğürcük. Çay aldım. Kolombiyanın çayı. Bir de Rize çayı aldım. Ha, Filiz çaymış. Şöyle 3, 2, 3, 3. Bir de şu uzun makarnadan aldım. 4 de Ankara makarnası aldım. 2 de arpa şehriyesi aldım. Buraya da 27 lira verdik arkadaşlar. Bunlara da 27 lira ver Tangıra'da. İşte Action'e verdiğim ayrı. Onu söylemeyeceğim. İşte arkadaş bunlar yani. Bunlar yani. Hiçbir şey yok. İşte bunu sabahına gittim, sabah gittim geldim işte. Onun için çekmek istedim hızlı bir şekilde gidip geldiğim için. Çekmek istedim arkadaşlar. Birazdan iç hazırlayacağım. Sarma içi. Komşular gelecek, gelenler gelecek. Sarmamızı da saracağız inşallah bugün. Bir şey tepsimiz kaldı. Çay kahve tepsimiz kaldı. Onu da yaptık mı tepsilerimiz hazırlanıyor. Sarmayı da bilmiyorum. Tepsiye mi koyacağız yoksa şey Tenceresinden mi götüreceğiz? Onda kararsızım. Bilmiyorum yani. Tepsiye koysan yağlar mağlar akar. Bilmiyorum işte. Tenceresiyle de ayıp mı olur olmaz mı onu da bilmiyorum. İşte orada kararsızım. Bakalım bakalım. Hızlı bir şekilde daha akşama kadar işler çok. Yaprak getireceğim daha aşağıdan. Islatmam lazım. Şimdi önce bir simitine bir çayımı kahvemi içeyim. Görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Sabahtan beri koşturmacayla. Şöyle birazcık oturayım. Ev süpüreceğim. Sarmamın içini hazırladım arkadaşlar. Yaprağımı da ıslattım. Ondan sonra şimdi birazdan komşular gelecek. Gelinlerim gelecek. Sarmayı beraber saracağız. Onlarla beraber saracağız. Bir de onlar gelmeden şu evi bir süpüreyim dedim. Aslında temiz de yine de bir süpüreyim dedim. Süpüreyim. Bayağı bir yoruldum yine. Ondan sonra da sarmayı sardıktan sonra da lahmacunun içini hazırlayacağız. Onu da yarına yaptıracağız. Lahmacunumuzu da yaptıralım. İçini akşamdan hazırlayayım. Böyle biraz özleşsin, içi birbirine girsin. Vallahi güzel. Çok güzel. Allah herkese de tattırsın o duyguyu. Bilmiyorum. Hepimizde hep her birimizde ayrı ayrı bir heyecan var. Benim oğlanlarda da var. Bizde de var. Hele bende daha birçok var. Şunu yapalım, bunu yapalım gibicesine. Çünkü öbür oğlanlarımda bilmiyordum yani neyin ne olduğunu, neyin ne olmadığını. O zaman böyle pek bir şey yoktu. Şimdi çıktı böyle şeyler. Tepsilermiş, şunlarmış, bunlarmış. İşte hazırladık elimizden geldiği kadar. Şimdi bir meyve tepsimiz hazırlanacak. Ben sepete koymak istemiyorum. Onu da tepsiye koymak istiyorum. Sepette her şey görünmez. O yüzden de ben tepsiye koymak istiyorum meyveleri. Çay tepsimiz, kahve tepsimiz hazırlanacak. Bir o kaldı. Onların tepsisini de aldım geldim sabahına. Kıymayı aldıktan sonra. Oradan da oraya da geçtik, onu da aldık. Şimdi bir evimi süpüreyim. Ondan sonra yaprağımı yıkayayım. Hazır edeyim onlar gelinceye kadar. Şimdi çocuklar okuldan çıkacaklar 2.30'da. 2.30'da çıkarlar. 3'te burada olurlar. Ondan sonra 3'te başlarız inşallah. Allah'ın izniyle sarmamızı da sardık mı? Gayrı işimiz hafifliyor. Yarına değil mi? Arkamız başımız derken yarına bir iş kalmasını istemiyorum. Hepsini bugünden halletmeliyim.
Yani de anca çocukların üstüydü, başıydı, ütüsüydü derkene, kendi üstümüzüydü derkene. İşte öyle. Allah'ım herkese tattırsın bu duyguyu. Çok güzel bir duygu. Yani orada kız evi de daha heyecanlıdır biliyorum. Biz nasıl heyecanlıysak onlar da heyecanlı. Şu evimi bir süpüreyim arkadaşlar. Biraz sohbet etmiş olduk. Şöyle döneyim. Şimdi de çıkartmadım. Sarma yıkayacağım, yaprak yıkayacağım diye. Şey, bir de Ümmühan abla gibi o da bana alıştırdı bunu giymeyi. O hep öyle evde iş görürken hep giyiyor. Bana da alıştırdı bunu. Ben de giyiyorum. Şu evimizi bir süpürelim usul yavaş. Şimdi bu ses yapacak. Ben en iyisi kapatayım. Vallahi kollarımda da imkan kalmadı ama yine de süpürmem lazım. Ben biraz yoruldum arkadaşlar. Biraz dinleniyorum. Şöyle biraz dinleneyim şöyle 5 dakika kadar. Ondan sonra kalkacağım arkadaşlar. Namazımı kılacağım. Bu arada da cumanız mübarek olsun. Rabbim tekrar tekrarına kavuşturmayı nasip etsin inşallah. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. İzleniyor ama beğeniler hiç yok. Yani bir elinizde beğenilere giderse güzel olur yani.
Bugün bunun videosunu atarım. Yarın de sarmanın videosunu atarım. Yüzük kesmesinin de onun videosunu da pazara atarım inşallah. Ayarlayabilirsem. Pazar günü atarım inşallah. Bekleyin pazar günü. Biz güzel bir şeyler gelecek. Onu.